Merhaba sevgili öğrenciler, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben matematik hocanız Ragıp Hoca. Bu videomuzda cebirsel ifadeler konusuna başlıyoruz. Bendeki kitapta sayfa 114. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şu anda sağ üst köşedeki kartlar bölümünden WhatsApp kanalımızı da ücretsiz şekilde takip edebilirsiniz, numaranız görünmeden. Hazırsanız ilk alıştırmayla başlıyorum. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Cebirsel ifadelerde toplama çıkarma işlemleri bunlar. İlk işlemimiz 3x artı 5x. Bunlar benzer terimler olduğu için katsayılarıyla toplama işlemi yapabiliriz. 3, 5 daha 8, bilinmeyenimiz ve kuvveti x, 8x. İkinci işlem yine 2a, 6a benzer terimler, 2, 6 daha 8 ve yanına bilinmeyenimiz a. Tam sayılarda toplama çıkarma işlemlerini çok iyi bilmek gerekiyor. 7. sınıfın ilk konusuydu. Eksi 3 ile eksi 7'nin toplamı eksi 10. Bilinmeyenimiz y. Eksi 2. Burada bir katsayı göremiyoruz ama gizli bir 1 var burada. Dolayısıyla eksi 2 ile eksi 1'in toplamı eksi 3x şeklinde olacak. 8 ile eksi 2 zıt işaretli olduğu için çıkarıp büyük olan işaretini veriyoruz. Yani artı 6. Bilinmeyenimiz ise x olacak. Geçtik 6.ya. Burada 3x ve x benzer terim. Bu da 1x demek bu arada. 3x 1x daha 4x. Artı 2 ise sabit terimdir. Onun benzeri olmadığı için ayrıca yazmam gerekiyor. 4x artı 2 şeklinde. 7.ye geldik. Yine 2x ile artı 5x benzer terim 7x yapar. Sabit terimimiz ise artı 3 ayrıca yazdık. A kare ve 3a kare bunlar benzer terim, dereceleri de aynı çünkü. 1 ile 3'ün toplamı 4. 4a kare şeklinde olacak. Burada 3'ün karesi değil sadece a'nın karesi alınıyor. Buna dikkat edelim. Öğrencilerimiz genelde bunu karıştırırlar. 1x ile 3x'in toplamı 4x. Bir de sabit terimimiz burada artı 1 var. 4x artı 1. 2x, 3x ve 4x hepsi artı işaretli, toplayıp ortak işareti verdik. Artı 9. Bilinmeyenimiz x oldu. Geçtik 11. 3a ile 1a benzer terim toplarsak 4a olur. Benzer olmayan eksi b farklı bir bilinmeyen var. O yüzden onu ayrı yazmam gerekiyor. 4a eksi b. Burada 3a eksi 5b. 3 ile eksi 5'in toplamı eksi 2. B değil bu arada a. 3a eksi 5a eksi 2a yapıyor. 13. de bilinmeyenli sadece bir tane terim var. Bunu yazıyorum 3a olarak. Sonra 6 ve artı 2 bunlar benzer terimler. Toplayıp ortak işareti verdiğimizde artı 8.
Eksi 8x ile artı 5x, eksi 8 ile artı 5 zıt işaretli olduğu için çıkarıp büyük olan işaretini verdik. Eksi 3. Bilinmeyenimiz ve kuvveti x, eksi 3x. 15. Eksi 3x ile artı 2x benzer terim çıkartıp büyük olan işaretini verdik. Eksi 1x, 1 yazmaya gerek yok. Eksi x ve sabit terimimiz burada artı 1. Eksi x artı 1. Yer değiştirebilirsiniz. Toplama işleminin değişme özelliği var. İşarete dikkat ederek tabii ki. 1'in işareti artı, bunu öne aldık. X'in işareti eksi 1 eksi x. Eksi x artı 1 ile 1 eksi x aynı şeydir. İkisi de doğru cevaptır. Diğer sayfadan devam ediyoruz. 16. toplama işlemimiz 3x artı 1 ile x artı 2 arada toplama işlemi var. Benzer terimlerimiz 3x ile x toplarsak 4x olur. Yine sabit terimlerimiz artı 1 ile artı 2'nin toplamı artı 3 olur. 17. 2x ile x'in toplamı 3x olur. Eksi 1 ile artı 5'in toplamı zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olan işaretini vererek artı 4 olur. 18'e geldik. 4x ile eksi 3x artı 1x olur. 1 yazmaya gerek yoktur. Artı x. Eksi 3 ile de artı 2'nin toplamı eksi 1 olur. X eksi 1 şeklinde cevap bulmuş olduk. 19. da x ile 2x benzer terim 3x oldu. Artı y ile artı 3y toplamı da artı 4y oldu. Benzer terimler toplayıp ortak işareti verdik aynı işaretli olduğu için. 20.ye geldik. X ile eksi 2x benzer terimler. O zaman eksi 2 ile artı 1'in toplamı eksi 1 eder. Yani eksi 1x, 1 yazmaya gerek olmadığı için eksi x. Sabit terim olarak da eksi 2 ile artı 7 var. Zıt işaretle çıkartıp büyük olan işaretine verdik. Artı 5. Aynı şekilde 21'de 2x ile eksi 3x benzer terimler. Çıkartıp büyük olan işaretini verirsek eksi 1x olur. 1 yazmaya gerek yok. Eksi x artı 3 ile de eksi 5'in toplamı zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olan işaretini verirsek eksi x eksi 2 olur. 22. de x ile 4x'in toplamı 5x artı 5 ile eksi 7'nin toplamı ise zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olan işaretini vererek eksi 2. 3x eksi 5 ile eksi 8x artı 6. 3x ile eksi 8x zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olan işaretini verdik. Eksi 5x. Eksi 5 ile de artı 6 yine zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olan işaretini verdik. Artı 1. 2x ile eksi 5x çıkartıp büyük olan işaretini verdik. Eksi 3x. Artı 7 ile artı 2 toplayıp ortak işareti verdik. Artı 9.
Eksi 3x artı 4x artı 1x yapar, yani x. Artı 5 ile artı 3'ün toplamı da artı 8 eder. Cevap x artı 8. 26. örnekten itibaren çıkarma işlemleri başlıyor. Çıkarma işlemlerini tam sayılarda çıkarma işlemi kuralına göre yapacağız. Yani toplamaya çevirerek. Burayı toplamaya çevirdiğimiz zaman kendinden sonrakilerin işareti değişir. Yani burası artı x olur. Burası da artı 1 olur. Ve şimdi işlemimizi yapalım. X ile artı x'in toplamı 1x, 1x daha 2x. Artı 2 ile artı 1'in toplamı da artı 3. 2x artı 3 oldu. Şimdi biraz hızlandırıyoruz. Burayı artıya çevirdik. Bu eksi oldu, bu da eksi oldu. 2x ile eksi x'in toplamı x. Artı 1 ile eksi 1'in toplamı 0. Yazmaya gerek yok. Dolayısıyla burası x oldu direkt. Toplamaya çevirdim. Burası eksi, burası artı oldu. 3x eksi x ile toplanınca 2x. Eksi 5 ile artı 8'in toplamı da artı 3. 2x artı 3. 29. 2x artı 3'ten 3 eksi x'in çıkarılması isteniyor. Yine burayı toplamaya çevirip bunların işaretini değiştirirsek 2x artı x'ten 3x artı 3 eksi 3'ten 0. Dolayısıyla bunun cevabı 3x oldu sadece. Burayı toplamaya çevirdik. 5 eksi oldu. 3x de artı oldu. Eksi 3x artı 3x 0x yapar. Yazmaya gerek yok. 0 yutan eleman çünkü. Artı 1 eksi 5 zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olan işaretini verdik. Eksi 4. Burayı toplamaya çevirdim. Burası da artı oldu. Burası da artı oldu. X ile 2x'in toplamı 3x. Eksi 2 ile artı 7'nin toplamı zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olan işaretini verdik. Artı 5. 7x eksi 3 ile 2 eksi 5x'in farkı soruluyor 32. örnekte. 7x ile buradaki eksi 5x, bunu toplamaya çevirip bunların işaretini değiştirirsem 7x artı 5x olur, 12x olur. Eksi 3 ile de eksi 2 toplandığında toplayıp ortak işaret verilir. Eksi 5. Yine burayı toplamaya çevirip bunların işaretini değiştirdik. X, x daha 2x artı 5, eksi 7 daha eksi 2. Burayı toplamaya çevirdik. Bunun işareti artı, bunun işareti eksi oldu. Eksi 8x ile artı 7x'in toplamı eksi 1x. Artı 5 ile eksi 4'ün toplamı artı 1. Eksi 1x artı 1. 35. örnek. Yine toplamaya çeviriyorum burayı. 7'nin işareti eksi oluyor. Eksi 5x'in işareti de artıya dönüyor. Eksi 3x ile artı 5x'in toplamı 2x. Eksi 2 ile eksi 7'nin toplamı toplayıp ortak işareti verdiğimiz için eksi 9.
Diğer sayfada toplama çıkarma işlemlerinin modellemesine bakacağız. Modellerle alakalı üstte açıklamalar var. Maviler artı, kırmızılar eksi, dikdörtgenler x, kareler 1 olacak şekilde. O zaman birinci işlemimizde 3x eksi 6 var demektir. Birinci cebirsel ifademizde. İkinci cebirsel ifademizde 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane eksi x. Dolayısıyla eksi 5x artı 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de artı 1 yani artı 5. Bunları topladığımız zaman, bir araya getirdiğimiz zaman eksiler artıları birbirini götürecek. Yani şöyle 3 tane mavi dikdörtgenle 3 tane kırmızı dikdörtgen birbirini götürecek. 2 tane kırmızı dikdörtgen kalacak gibi. Bir de buradaki 5 tane mavi dikdörtgen kare, 5 tane mavi kare, 5 tane kırmızı kareyi götürecek. Ve burada da bir tane kırmızı kare kalmış olacak. Sonuç itibariyle 2 tane kırmızı dikdörtgen eksi 2x demek. Bir tane kırmızı karede eksi 1 demek. Dolayısıyla bu toplama işleminin cevabı eksi 2x eksi 1 olacak. Aynı şekilde şimdi burayı hızlandıralım. İşlemi yazmadan da cevabı bulabilirim. 3 tane mavi dikdörtgen, 3 tane kırmızı dikdörtgeni götürdü. Sonra 3 tane kırmızı kare, 3 tane mavi kareyi götürdü. Ve elimde bir tane dikdörtgen kırmızı yani eksi x, 3 tane de mavi kare kaldı, artı 3 şeklinde cevabı yazmış olduk. Aşağıda verilen şekillerin çevre uzunluklarını cebirsel ifade olarak bulunuz. Şimdi burada bir dikdörtgen var. 2x artı 1, 3x artı 2. O zaman burası da 2x artı 1, burası da 3x artı 2. Sadece benzer terimler toplanıp çıkartılabilir. O yüzden 2x, 3x daha 5x, 2x daha 7x, 3x daha 10x. Burası 10x oldu. Sabit terimler 2, 2 daha 4, 1 daha 5, 1 daha 6. 10x artı 6 oldu. Hemen B şıkkından 2x eksi 5 ise karşı tarafta 2x eksi 5. X artı 7 ise karşı tarafta x artı 7. Ve katsayılar bilinmeyenlerle başlayalım. 2x, 2x daha 4x, 1x daha 5x, 1x daha 6x, 6x, 7, 7 daha 14, eksi 5 daha eksi 9, eksi 5 daha eksi artı 9'du, artı 4, 6x artı 4 oldu. Burada x, x, x toplam 3x. Artı 1 artı 3 daha artı 4, eksi 2 ile de topladığımızda artı 2, 3x artı 2. Ç şıkkı x, 2x, 3x, 4x.
Sabit terimler 4, 2 daha 6, 3 daha 9, 1 çıktı 8. 4x artı 8. Videomuzun bu bölümünden itibaren cebirsel ifadelerde toplama çıkarma uyguluyorum testi, test 26'nın çözümlerini yapacağız. Yukarıda verilen benzer terimler eşleştiğinde aşağıda verilen hangi ikisi açıkta kalır? Benzer terim bilinmeyeni ve bilinmeyenin kuvveti, üssü, derecesi ne derseniz aynı olması gerekiyor. Birinciye bakıyorum, x kare. Buradan x kareli hangisi var? D var. 1 ile D'yi eşleştirdik. Açıkta kalan sorulduğu için eşleştirdiklerimizi silebiliriz. İkinciye baktım, x ve y kuvvetleri 1. Kuvvetleri 1 olan x, y A maddesinde var. Dolayısıyla bunlar da bu şekilde eşleşmiş oldu. Üçüncüsü 2x. Sadece x var. Burada sadece x'in olduğu şu kuvveti de 1 aynı, yani kuvvetleri de eksi 3x de artı 2x bunlar da eşleşti. O zaman açıkta hangileri kaldı? 4 numarayla C şıkkı kaldı. 4C D seçeneğinde. 2. Yukarıda verilen cebirsel ifade kaç terimden oluşmaktadır? Şimdi burada bir sürü terim varmış gibi görünüyor ama şunların arasındakiler çarpma. Burası çarpma olduğu için burası bir terimlidir. Burası birinci terim. Ve burada sabit terim var. Bu da ikinci terim. 1 ve 2, dolayısıyla toplam 2 terimden oluşmaktadır verilen cebirsel ifade. Geçtik üçüncü soru. Cebirsel ifadesi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 1, 2, 3 tane terim vardır. A şıkkı doğru. Katsayılar toplamı eksi 3'tür denmiş. Burası 3, burası artı 2 ve burası eksi 8. Toplayalım. 3, 2 daha 5, eksi 8 ile topladık. Eksi 3. Bu da doğru. Sabit terimi 8'dir denmiş. 8 değil, eksi 8 olacak. Yanlış olan seçenek C şıkkı. İki tane değişkeni vardır. X ve Y bilinmeyene değişken denir. Dolayısıyla D seçeneği de doğru. Dördüncü soru. Hangisinde benzer olmayan iki terim bir arada verilmiştir? 2a, 5a benzerdir çünkü bilinmeyenleri ve kuvvetleri aynı. 3x kare eksi 2 eksi x kare bilinmeyenleri x, kuvvetleri 2, dolayısıyla aynı. X bölü 2 x, bilinmeyenler x, kuvvetleri 1, bunlar da benzer terim. Eksi 2x ve x kare. Burada x'in kuvveti 1 iken burada x'in kuvveti 2. Dolayısıyla benzer olmayan terim D seçeneğinde verilmiştir. Geçiyoruz 5. sorumuza. İşleminin en sade hali nedir? Yani sonucu nedir demek istiyor. Eksi 3x ile 5x'i toplarsak 2x elde ederiz. Artı 2 ile de eksi 7'yi toplarsak eksi 5 elde ederiz. 2x eksi 5 de B seçeneğinde verilmiş.
Altıncı soru, en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Parantez önünde çıkarma işlemi var. Bunu toplamaya çevirirsek A'nın işareti eksi, 7'nin işareti artı olur. Şimdi benzer terimlerle işlem yapalım. 2A ile eksi A'nın toplamı A eder. Eksi 7 ile artı 7'nin toplamı da 0 eder. 0 toplama işleminin etkisiz elemanı olduğu için cevabımız A'dır. A da A seçeneğinde verilmiştir. 7. soru, A eksi B soruluyor. A eksi B çıkarma işlemini toplamaya çevirirseniz A artı eksi B yapmanız lazım. Yani B'nin işaretini değiştirmeniz gerekiyor. Yazalım. A yerine eksi 3x artı 4'ü yazdık. B'lerin işaretini değiştireceğiz. B'nin içindeki terimlerin x yerine eksi x, eksi 2 yerine de artı 2 yazacağız. Bu şekilde yapacağız işlemimizi. Eksi 3x eksi x ile toplandığında toplayıp ortak işaret verilir eksi 4x. Artı 4 ile artı 2 toplandığında toplanıp ortak işaret verilir artı 6. Eksi 4x artı 6 cevabı D seçeneğinde. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu eksi 3a kareye eşittir? Burada toplama işlemi var. Eksi 8 ile artı 5'in toplamı eksi 3. Bilinmeyenimiz a. Dolayısıyla bu değil. 2a kare eksi 5a kare. 2'den 5 çıktı. Eksi 3. Bilinmeyenimiz a kare. Aradığımız cevap B seçeneğinde verilmiş. 9. soruyla devam ediyoruz. Olduğuna göre a artı b işleminin en sade hali nedir denmiş. Önce a'yı bulalım. Eksi 3x ile artı 4x'in toplamı. Zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olan işaretini vereceğiz. Artı 1x. Artı 2 ile eksi 5'in toplamı çıkartıp büyük olan işaretini vereceğiz zıt işaretli olduğu için eksi 3. B'ye geldik. 4x ile eksi 3x'in toplamı çıkartıp büyük olan işaretini verdik. Artı x. Artı 3 ile artı 2'nin toplamı aynı işaretli olduğu için toplayıp ortak işareti verdik. Şimdi bunları topluyoruz. Burada x var, burada da x var. Toplam 2x oldu. Eksi 3 ile artı 5'in toplamı da artı 2 oldu. 2x artı 2 cevabı da D seçeneğinde verilmiş. 10. soruda bir modelleme görüyoruz. Mavi artı x demek 2 tane var. Artı 2x. Pembe 3 tane eksi 1 demek eksi 3. 2x eksi 3 ile başlayacak. A, B şıkkı gitti. D şıkkı da gitti hatta. Cevabımız C şıkkı oldu. 2x eksi 3. Devam ettirirsek eğer burada 1, 2, 3, 4 tane eksi x var. Eksi 4x. 1, 2, 3, 4 tane de artı 1 var. Artı 4. Eksi 4x artı 4 şeklinde devam edecek. C seçeneği doğru. Ve sonuç itibariyle de eksi 2x artı 1 olacak. Çünkü 2 tane pembe dikdörtgen, bir tane mavi kare var. Eksi 2x artı 1 C seçeneğinde verilmiş.
11. Bir giyim mağazasında satılan pantolonun fiyatı 4x artı 3 TL'dir. Gömleğin fiyatı pantolonun fiyatından x eksi 2 TL eksiktir. O zaman çıkartacağız. 4x artı 3'ten çıkartacağız. Eksik dediği için x eksi 2'yi. Çıkarma işlemini toplamaya çevirerek yapıyorduk. Yani burası artı olacak. X'in işareti eksi olacak. Eksi 2'nin işareti artı olacak. 4x eksi x ile toplandığında 3x olur. Artı 3 artı 2 ile toplandığında artı 5 olur. 3x artı 5 cevabı da C seçeneğine verilmiştir. 12. soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen şemada soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir deniyor. Toplama çıkarma şeması burası. X ile eksi 2x'in toplamı eksi 1x artı 3 ile eksi 5'in toplamı ise eksi 2. Çıkarmayı toplamaya çevirirsek bunların da işareti değişmeli. Eksi 3x artı 7 olmalı. Eksi x ile eksi 3x'in toplamı eksi 4x olur. Eksi 2 ile artı 7'nin toplamı da artı 5 olur. Eksi 4x artı 5 cevabı da A seçeneğinde verilmiştir. 13. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Zeynep'in alacağı para üstünü veren cebirsel ifadedir deniyor. Kasaya 15x artı 15 vermiş ve adisyonda yazanlar bunlar. Önce toplam hesabı bulalım. 3x, 2x daha 5x, 3x daha 8x, 1x daha 9x. Sabit terimleri toplayalım. Artı 5, eksi 5 ile topladık 0. Bir de eksi 1'imiz var. 9x eksi 1 oldu. Ödediği paradan ödemesi gereken parayı çıkartırsak para üstünü buluruz. 15x artı 15'ten çıkartacağız. Neyi? 9x eksi 1'i. 9x eksi 1'i. Çıkarma işlemini daha önce de söylediğim gibi toplamaya çevirerek yapıyoruz. Burayı artıya çevirirsek 9x'in işareti eksi olur. Eksi 1'in işareti de artı olur. Şimdi 15x ile eksi 9x'in toplamı zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olan işaretini veriyoruz. 6x artı 15 ile artı 1'in toplamı da ortak işareti verip topluyoruz. Artı 16. 6x artı 16 cevabı da C seçeneğinde verilmiştir. Geldik testimizin ve videomuzun son sorusuna. Yukarıda verilen ABC üçgeninin çevresi 6x eksi 5 birim olduğuna göre BC nedir denmiş. İki kenarı toplayacağız. Çevreden çıkartarak bize sorulan BC kenarını bulacağız. Toplama işlemimizi yapalım. Benzer terimler x ile 2x'in toplamı 3x. Eksi 2 ile artı 1'in toplamı zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olan işaretini verdik. 3x eksi 1. Şimdi 6x eksi 5'ten Çıkartıyoruz. Neyi? 3x eksi 1'i. İki kenarın toplamını. Toplama işlemine çevirerek yapıyorum yine. Çıkarmayı toplamaya çevirdim. 3x eksi 3x'e eksi 1 de artı 1'e döndü. 6x ile eksi 3x'in toplamı 3x olur. Eksi 5 ile artı 1'in toplamı da zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olan işaretini veririz. Eksi 4 olur. 3x eksi 4 cevabı da B seçeneğinde verilmiştir. Bu soruyla videomuzu tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda cebirsel ifadelerde çarpma işlemini yapıyor olacağız. Kaçırmamak için abone olup bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.